Türkiye Futbol Federasyonu birinci Lig'de mücadele veren Akhisarspor iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunun on altıncı hafta maçında Akhisar Stadı'nda Giresunspor'la karşılaştı. İlk yarısı golsüz geçilen karşılaşmada konuk ekip altmış sekizinci dakikada Sergio Antonio ile bulduğu golle karşılaşmadan üç puanla ayrıldı. Maçın ardından açıklamalarda bulunan Akhisarspor Teknik Sorumlusu Mesut Dilsöz, bir şekilde bu kötü gidişatı kıracağız ifadesini kullandı.
Yenildik. Ee, oyuncularım adına da çok üzgünüm. Hak etmedikleri bir mağlubiyet. Geçen hafta duran toptan yedik iki tane gol. Bu hafta yine aynı şekilde duran toptan çalıştık, analiz ettik. Uygulamasını yaptık. Ama bazen sadece oyunculara kalıyor. Ne kadar gösterirseniz, söylerseniz fark etmiyor. Yani daha dirençli olmak lazım. Çünkü rakibin de galibiyete ihtiyacı var. altmış sekiz altmış dokuzuncu dakikada golü yedik. Oyunun ondan sonra ne getireceği hiç belli olmazdı. Çünkü rakibin net pozisyonu yok. Sadece duran toplarla tehlikesi oldu. Oyuncularımız iyi oynuyorlar, iyi mücadele ediyorlar. Birinci dakikada bir net pozisyonumuz var. Üç tane güzel şutumuz var. Ön oyuncularımız yok. Eksikiz. Yani bulduğumuz pozisyonları değerlendirmek zorundayız. Değerlendiremediğimiz zaman e, çok fazla pozisyon bulamıyoruz çünkü. Kanat oyuncumuz yok, ön oyuncumuz yok.
Haftaya oynanacak Ümraniye maçına odaklanacaklarını duyuran Dilsöz, bir şekilde bir maçı kazanmaya çok ihtiyacımız var dedi.
Haftaya Ümraniye maçına. Yani gençler kalıyor da tabii şey bu kötü bir anlam çıkarmasın kimse. Onlarla çıkarız, onlarla oynayacağız. Elimizden geleni yapacağız. Bir şekilde bir maç kazanmaya çok ihtiyacımız var yani. Hem bizlerin, hem oyuncularımın, hem camianın. Yani bu şehrin böyle durumda olması çok üzücü. Bizler elimizden geleni yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Direneceğiz, teslim olmayacağız. Yine Ümraniye maçını kazanmaya gideceğiz. Kazanmak için çalışacağız.